Hayırlı akşamlar. Buyurun efendim. Samsun'a selamlar.
Aleyküm selam. Hayırlı yayınlar hocam.
Sağ olun.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah.
Hocam ben bedduaya inanmayan bir baba daha sonra bedduaya inanıyor ve ettiği beddualardan tövbe etmek istiyor. Vazgeçmek istiyor. Bunu nasıl vazgeçebilir? Ne yapması gerekiyor bunun için?
Ah, şimdi yaya oku koydun. Oku koydun yaya. Çektin ve attın, karşı tarafı yaraladı. Ben onu geri nasıl yayı alacağım geriye, oku geriye alacağım? Beddua böyle bir şey. Bedduayı yaptın çünkü mazlumun, yolcunun ve babanın özellikle anne ağzını alıştırmışsa o belki affolunabilir ama babanın burasına gelip de yaptığı beddua, onlar geri dönmez. Mutlaka hedefi bulur. Ondan sonra baba da pişman olur, yaptığı da pişman olur. Kime yaptıysa tabii bilmiyorum. Şimdi tevbe etmek istiyor, ne yapması lazım? Onu sordun değil mi bana?
Evet.
Peki başka soru var mı?
Ya bu bedduaya inanmıyordu tutacağını tutmayacağını.
He.
Tuttuğunu görünce tövbe etmek istiyor. Bir de verilen söz yemine geçiyor mu?
Nasıl verilen söz? Ne gibi?
Ya bir şey yapmadığına söz vermek. Bu yemin yerine geçiyor mu ve bunun için bir kefaret bir şey gerekiyor mu?
Şöyle, ne bileyim, vallahi billahi bir daha bunu yapmayacağım. Bu bir yemin zaten. Bir de şartlı yemin dediğimiz şey var. Mesela şunu yaparsam çocuğum ölsün gibi, haşa. Şunu yaparsam şöyle yerin dibine geçeyim gibi. Bunlar da şartlı yemin denir. Bu da yemin sayılır. Bunların ikisi gibi ise yemindir ama ben işte sana bir zaman gelince şöyle bir şeyler yapacağım. Ortada bir yemin falan etmediyse bu bir söz vermedir. Bu yemin başka, söz başkadır. Hangisi var? Yemin mutlaka vallahi billahi ya da şunu yaparsam böyle olsun şeklinde olursa ona yemin denir.
Her iki yemin etmedim ama onu da öğreneyim. Hem yemin edildiğinde bir kefaret bir şey ne gerekiyor?
Hı. Tamam. Yeminin kefareti. Yeminde kefaret var. Kur'an'da geçiyor çünkü. Orucun kefareti var, yeminin kefareti var, adam öldürmenin kazaen efendim kefareti var Kur'an'da. Bir de yeminin kefareti var. Yeminlerinizi yerine getirin diyor Kur'an-ı Kerim. Peki Allah kolaylık versin. Beddualardan korusun, muhafaza eylesin inşallah. Sözümüz çok önemli. Her kelime yazılıyor ve tesir ediyor. Diğer telefonumuz hazırmış. Hayırlı akşamlar efendim. Selamünaleyküm.
Kocaeli'ne selamlar.
Aleyküm selam.
Buyurun.
Aleyküm selam hocam.
Televizyonun sesini kısarsanız daha rahat.
Evet, ben de onu kısacağım, evet.
Tamam. Buyurun efendim. Şimdi dinliyoruz.
Selamun aleyküm hocam.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.
Sağ olun efendim.
Ulaştığıma hamdolsun ya Rabbim.
Televizyondan yine yankı yapıyor. Biraz daha kısın, sonuna kadar kısın sesi. Televizyonun sesini kısın. Buyurun. Dinliyorum.
Selamun aleyküm hocam, hayırlı akşamlar.
Buyurun, sorunuzu sorun.
Kocaeli'nden arıyorum.
Aleykümselam. Evet biliyorum, söyledim.
Ha, evet, evet.
Aleykümselam. Buyurun.
Benim eşim öleli 54 sene oldu.
Allah rahmet etsin.
Çocuklarım birisi 11 yaşındaydı, birisi 8 yaşındaydı, birisi 15 yaşındaydı.
Evet.
Bunları el işi yaparaktan aylığım yeterli değildi, büyüttüm.
Ne güzel.
Liseye kadar okuttum. Ondan sonrasını askerliklerini yaptılar, evlendiler, çocukları var.
Hem babalık hem analık yaptın onlara maşallah. Maşallah.
Ama yani iyi annelik yapamadım herhalde. El işiyle de büyüttüm. Benden ne arıyorlar, ne soruyorlar. Beni terk etti. Olanların ikisi kızımla kalıyorum.
Allah Allah.
Evet.
Yani bir anne 4 tane çocuğu bir evde büyütüyor. 4 çocuk bir anneye bakamıyor.
Yok, 3 tane çocuğum var.
3 tane.
2 oğlan, bir kız.
İki. Şimdi kızın yanında mı duruyorsun?
Kızın yanında duruyorum şimdilik.
Damat nasıl?
Eşimin tarlaları vardı. Tarlaları sattık.
Heh.
Ben hak almadım. 3 kardeş bölüştüler. Kızıma bir ev aldım. Oğlanlar da birisi sekreteriyle yedi işte. Birisi de ona verdi, buna verdi. Pantul aldı, şey aldı, ev almadılar. Ama harcadılar.
Harcadılar paraları.
Ama eşimin ölüm
Kendine niye bir şey ayırmadın orada?
kendimi ayırmadım tek kızım ev alsın diye.
Ya onları düşünüyorsun, onlar seni düşünmüyor.
Evet, evet. Ama eşimin arazisi vardı. Onu satınca bu evleri aldık, hisselerini aldık.
Tamam. Tamam.
Şimdi sen kızın evi vardı ama oturduğu benim küçük oğlan oturduğu ev eşimden 90 lira o zamanın zamanında ölüm parası aldık.
Tamam.
Üstünde büyük oğlum çalışıyordu, o kattı.
Hı hı.
Kayınlarım beni evlenir zannettiler. Ev üstüne yapmayız dediler. Üç çocuğun üstüne olsun, sana aylık yeter dediler. Ben de olur dedim, boyun eğdim. Ama şimdi kızımın yanındayım. Allah'a şükür damadım da kardeşimin oğlu. Allah'a çok şükür hamdolsun.
Tamam.
Rahatım, iyiyim ama oğlanlarla görüşmüyoruz da konuşmuyoruz da. 14 sene oluyor, 14 senedir.
Bundan çok sıkıntılıyım, üzüntülüyüm ama onların bana yaptıklarından da hiç üzüntü duymuyorum. Anneliğimi dört dörtlük yaptığımı zannediyorum yani.
Şimdi onlar üzülmüyorlar, sen üzülüyorsun gene. Annelik duygusu.
Yine yok, şunu üzülüyorum. Hoca efendiler hep dinliyorum, hoca efendileri televizyonda diyorlar küslük günah, küslük günah. Ama çocuklara hiç demiyorlar ki annenize saygı duyun, babanıza saygı duyun demiyorlar. Demin hocam söyledi gerçi de onda.
Ya annenin duasını almadan, anneyi razı etmeden cennete girilir mi ya? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki anası ya da babası ya da her ikisi hayatta yanlarında olup da cenneti kazanamamışsa yazıklar olsun diyor. Onları razı etmeden cennet kazanılır mı? Bu nasıl evlat?
Bir de oğlanla ikisinin arasında fikir ayrılığı var. Birisi çok abdestinde namazında, o da beni kovdu. 4 kere affettim, evine gittim. 4 kere beni kovdu, artık bitti diyorum ben.
Abdest namaz var ama ana baba sevgisi yok.
Aynen.
Saygı yok.
Ben de şimdi o şoku geçiriyorum hocam.
Evet. Ya Kur'an-ı Kerim ne diyor?
Ben de şimdi o şoku geçiriyorum yani.
Kur'an-ı Kerim ne diyor ana babayla ilgili? Ve la estağfirullah la tekul lehuma üffin ve la tenharhuma. Onlara üf bile deme. Sakın azarlama. Kur'an, Allah bunu söylüyor. Sen nasıl bir abdest alıp namaz kılıyorsun?
Bilmiyorum artık.
Ya.
Büyük oğlum da ezana karşı, Kur'an'a karşı.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim.
Söyle hocam.
Bak senin gibi yaşlı bir teyze vardı. Öldü gitti herhalde. Allah rahmet etsin.
Ben de 76 yaşındayım ben de.
Kaç yaşındasın? 76 mı?
Evet.
76, daha genç sayılırsın. O 90 yaşındaydı Salih teyzemiz. Salih teyzemizi elindeki ne varsa aldılar oğulları, kızları. Sonra onu kapı dışarı ettiler. Sonra bir dairesi varmış. Onu da sat da gel ben sana bakacağım diye tekrar oğlu çağırıyor. Oğluna inanıyor bu sefer. Analık şey ya, yüreği dayanamıyor.
Evet, aynen, aynen.
Tekrar gidiyor oğlunun yanına. O da bir çatı katına koyuyor anasını. Öyle bir sene falan evinin parasını yiyinceye kadar orada oyalıyor. Ondan sonra anasını tekrar kovuyor. Para bitince. Bak böyle evlat, bu da öz evladı yani. Böylele hainler var, böyle.
Benim de öz evladım, benim de.
Böyle hainler. Şimdi bunları bilecek ana baba, bir ev var, bir miras var, bir arsa var. Önce kendini yerine ayarlayacaksın. Evini vermeyeceksin. Çalışsınlar. Sen baban ev mi verdi sana? Efendim atadan dededen sana miras şeyler mi kaldı? Çalıştınız oldu. Onlar da çalışsınlar. Çok merhametten maraz doğuyor işte. Ondan sonra da ah vah diyerek o neyse o teyze sonra dedi ki benim evladım yok.
Aynen, aynen öyle oldu hocam.
Dedim ki evladın hiç mi yok? Var ama hayırsız de. Sen benim evladım olur musun? Evladı olmuştum. Bir 5-10 sene ilgilendik o hanımla ama Sonunda da işte çok perişan oldu yine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.